Beraber İzmir'e gidelim mi? Merhaba. Şimdi beraber ilk bavulumu toplayacağız. Buraları sadece sizin için çektim. Yani bavulum çok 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 daha dolu maalesef ki. Bu şekilde birkaç tane kombin toparladım. Sonra makyaj malzemelerimi, işte makyaj silme şeylerimi aldım. Sonra fazladan kilo olduğu için onları evde bırakmak zorunda kaldım. Çünkü her bir tanesi 1 kilo falandı. Neden anlamıyorum gerçekten. Sabahın 5'inde evden çıktık ve yola çıktık. Yani bu şekilde manzaram vardı. <laughs> Yakınlaştığımızı da zaten uçaklardan öğrendim ve bu şekilde geldik. Babam bana eşlik etti bir yere kadar tabii ki de. Biraz daha fazla dakik olduğu için içeride <laughs> beklemek zorunda kaldım. Ve uçağa giden otobüslere ilk binen kişi falandım yani hayatımda ilk kez. <laughs> Böyle 40 saat otobüste bekledikten sonra geldim ve bindim. Böyle bir yerdeydim ve tuvaleti işgal ettim. <laughs>
Ve arkadaşlar, çok uykulu olduğum için eve gelip hemen uyudum bir saat falan filan ve burada çay içiyorum.
Ve şimdi de bu şekilde evde yatıyorum. Bu da kuzenim. Küçük kuzenim. Bu da büyük kuzenim orada. Ben de bu şekilde.
Buradayken herhalde daha fazla vlog atarım.
Bay bay.